Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. قال الله تعالى عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا صراط مستقيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده إن مثل المؤمن كمثل النحلة أكلت طيبا ووضعت طيبا ووقعت ولم تكسر ولم تفسد. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Emma ba'd. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuru ile dolduran, bizleri yaratan, yaşatan,
Sayısız nimetleriyle donatan Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Alemlerin övüncü, peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama, onun ailesine, ashabına ve ona iman edip gönül veren tüm inananlara salat ve selam olsun. Muhterem Müslümanlar, birkaç haftalık arayla elhamdülillah yeniden burada bu cami-i şerifte sizinle buluştuk, hamdolsun. Malumunuz uzunca bir süredir burada pazar günleri ikindi namazı öncesinde Kur'an-ı Kerim'in surelerini peyderpey Rabbimizin takdirince, gücümüz yettiğince konuşmaya gayret ediyoruz.
En son Mülk Suresinin 19, 20 ve 21. ayetlerini konuşmuştuk. Bugün Allah nasip ederse 22. ayeti kerimeyi konuşacağız. Tefsir kitaplarımızdan tuttuğumuz notların eşliğinde sizlere anlatmaya, hep birlikte anlamaya çalışacağız. Malumunuz burada başta İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatül Kur'an isimli tefsirinden istifade ederek diğer tefsir kitaplarından notlarımızı sizinle paylaşıyoruz. Rabbim yapacağımız derste bana hüsnü ifade, sizlere de ziyadesiyle hüsnü istifade ikram eylesin. Muhterem müminler, Mülk Sure-i Şerif'inin 22. ayeti kerimesinde Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki: Efemen yemşi mukibben ala vecihihi ehda. Yüzüstü, yüzü koyun, yürüyen mi daha doğrudur? Emmen yemşi seviyen ala sıratı müstakim. Yoksa dosdoğru yol üzere dimdik yürüyen mi daha doğrudur? İki insandan bahsediyor Allah Teala. İki kişi var. İkisi de bir yol tutturmuş gidiyor. Birisi yüzüstü, sürüne sürüne de gidebilir. Yürürken düşe kalka da gidebilir. Farklı farklı yorumları var. Hatta tefsir kitaplarımızda kör bir kimse düşünün diyor, gözleri görmeyen. Bir de gözleri gören, düşmeden, dümdüz yürüyen, dimdik bir adam düşünün. Hangisi hedefine daha doğru, daha hızlı, daha emin bir şekilde varır? Aslında burada Allah Teala Hazretlerinin anlatmak istediği iki insandan kasıt, biri mümin, diğeri kafir, müşrik. Mümin, dosdoğru yol üzere yürüyen dimdik bir insana benzetiliyor. Diğer tarafta kafir, müşrik, o ise yüzüstü yürüyen, yüzü koyun yürüyen ya da gözleri görmediği halde yürüyen birine benzetiliyor. Muhterem Müslümanlar, İnsanoğlu normal hayatında bile yürürken önünü görmediğinde mutlaka bir şeylere takılır, ayağı sendeler, hedefini şaşırabilir.
Manevi yolculuk ise Allah'ın helallerine ve haramlarına riayetle mümkündür ki normal bir yolda yürümekten daha zordur. Hepimiz bu yolu yürümeye çalışıyoruz. Hepimizin büyük küçük bir takım kabahatleri var. Rabbim af eylesin, bağışlasın, pişman olmayı nasip eylesin. Allah Teala Hazretleri hangisi daha doğru bir yolda olabilir diye sorarken imanın ne kadar önemli olduğunu, Müslümanca bir yaşantının ne kadar önemli olduğunu vurgulayarak bize hatırlatıyor. İşte iman sahibi bir adam haramlara, helallere riayet etmek için kendini zorlayan, helal bir yaşantı benimsemeye gayret etmiş bir adam, dosdoğru yol üzere yürüyen, dimdik, sağlıklı bir insana benzetiliyorken, imansız bir insan, haramlara batmış, helallerden uzak bir yaşantı tercih etmiş birisi ise yüzüstü sürünerek giden, nereye gittiğini bilmeyen, rotası, kılavuzu, rehberi olmayan bir adama benzetiliyor. İşte muhterem Müslümanlar, biz bu imani hayatımızda en büyük rehberimiz Kur'an, en büyük önderimiz Hz. Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam, onların bize açtığı ve gösterdiği yoldan emin adımlarla yürüyebiliriz. Buna gücümüz var, aklımız var, irademiz var, imanımız var. Bunları bu yolda kullanmamız lazım. Allah Teala Hazretleri biliyorsunuz burada işte müfessirlerin de ifadesiyle müminle kafiri bir betimlemeyle, benzetmeyle bize anlatıyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da bir hadis-i şerifinde mümini tanımlarken sevgili Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Meselül mümin ve meselül iman kemeselil faras fi ahiyetihi yeculu sümme yerci'u ila ahiyetihi ve innel mü'mine yeshu sümme yerci'u ilel iman. Mümin diyor Peygamberimiz, yularından bir yere bağlanmış ata benzer. Mümin yularından bir yere bağlanmış ata benzer. Anadolu'da görmüşseniz bilirsiniz, hatırlarsınız. Atları böyle çayırlara bağlarlar. Yuların birini atın boynuna geçirirler, birini de yere kazıkla çakarlar. O yular da böyle uzun olur. Niye? At dolaşsın, otlasın ama kaybolmasın.
İşte Peygamberimiz buyuruyor ki, mümin yularından bağlanmış ata benzer. O at gezip dolaşır, sonra ne olur? Bağlandığı yeri geri gelir. İşte mümin de aynı o atı düşünün. Aynı atın bir iple bir yere bağlanması gibi mümin de kalben Allah'a bağlanmıştır imanıyla. Bir takım günahlar işlese bile, bir takım kabahatler yapsa bile, ayağına çamur, yakasına leke bulaşsa bile o iman onu Rabbine bağlar da kul hata yaptığında döneceği yere bilir. Döneceği yere bildiği için de geldiğinde pişman olur, geldiğinde af diler, geldiğinde kendini affettirebilmek için elinden geleni yapar. İşte Peygamberimiz böyle anlatıyor. Peygamberimiz başka bir hadis-i şerifte buyuruyorlar ki, bir Müslüman günah işler, sonra tevbe eder, Allah onu affeder. Sonra kul bir daha hata eder. Sonra bir daha istiğfar eder, af diler, Allah yine onu affeder. Sonra kul bir daha günah işler, bir daha af diler, Allah onu bir daha affeder. Bu kulun hayatı boyunca devam eder. Sonunda mahşer günü Allah onu yine affeder. Eğer kul hata etse de, günahlara düşse de, dönüp geleceği yeri bilirse, geldiği yerde Rabbini kuşkusuz ki affedici bulacaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz la taknatu min rahmetillah buyuruyor. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Rabbim hepimizi bağışlasın, af eylesin, günahlarımızı mahveylesin, bizleri rızasına uygun ameller konusunda muvaffak eylesin. Muhterem Müslümanlar, işte bu ayeti kerimede Rabbimiz Teala iki insandan bahsediyor. Biri kafir, biri mümin. Mümin dosdoğru yolda gidiyor. Dimdik, sapmadan, yalpalamadan, sendelemeden dümdüz giden bir adama benzetiliyor. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde buyuruyor ya, وَالَّذ۪ي nefsu Muhammedin biyedihi Canımı, Muhammed'in canını gücünde tutan Allah'a yemin ederim ki, Peygamberimiz böyle buyuruyor. İnne meselel mümin kemeselin nahle. Kuşkusuz ki mümin bal arısına benzer. Peygamberimiz böyle buyuruyor. Mümin bal arısına benzer. Ekelat tayyiben. Bal arısı ne yapar? Kovanından çıkar. En güzel balı yapabilmek için en güzel çiçeklere konar, onlardan beslenir. Ekelat tayyiben. Güzeli yer. Ve vaza'at tayyiben. En güzele konar, en güzeli üretir. Yani güzel yerlere konar, güzel şeylerden beslenir. En güzel çiçeklerden en güzel polenleri toplar. Arı, bal arısı. Sonra ne yapar? Sonra o güzel çiçeklerden alıp dönüp kovanına, yuvasına orada bir şey mamul eder. O da bal, şifa kaynağı. İşte Peygamberimiz buyuruyor ki mümin bal arısına benzer. Hep güzelliklerden yer, hep güzelliklerin peşindedir. Oralardan istifade eder. Ve vekaat ve lem teksir ve lem tüfsit. Bal arısı konduğu çiçeklerden polen alırken ya da kovanında bal yaparken hiçbir yeri kırmaz, hiçbir yeri bozmaz. İşte Müslüman da böyledir. Hiçbir yere zarar vermez, imanını yaşar, Allah'ın helallerine, haramlarına riayet eder, Müslümanların canına, malına, ırz ve namusuna, haysiyetine, şerefine el uzatmaz, dil uzatmaz, zarar vermez. Kendisini de zarara uğratacak işlerden, mekanlardan, ortamlardan uzak tutmaya çalışır. Bal arısı gibidir. Her şeyden istifade eder ama en sonunda her yere katkı sağlayan bir şahıstır mümin buyuruyor sevgili Peygamberimiz. İşte biz de böyle olmamız lazım. Arı gibi olup, güzelliklerin peşinde olup, güzel bir şeyler yapmamız lazım. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor ya, hayrun nas enfa'uhum linnas. Sizin en hayırlınız insanlara faydalı olanınızdır buyuruyor. Nasıl faydalı olabilirim ben? Canımla, Canımla, malımla, şöhretimle, makamımla, ailemle, çevremle nasıl faydalı olabiliyorsam bunun yollarını kendi gücüme, kendi imkanıma göre düşünmeliyim ve Müslümanlara faydalı olmak için hiç zaman kaybetmeden harekete geçmeliyim. Bir Müslüman böyle düşünmeli. En azından çoluğuna çocuğuna helal yedirmenin derdinde olmalı. En azından komşusuna, akrabasına, ailesine zarar vermeden yaşama dertlisi olmalı. En azından aldığı maaş helal olsun diye işini hakkıyla yapmanın derdinde olmalı. Müslüman her daim Allah'ın kendisini gördüğü bilincini hiç kaybetmeden Allah'ı görüyormuş gibi kulluk yapma derdinde olmalı. Muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bize hep bu konularda örnek oldu. Bize böyle bir yaşantıyı öğretmek için geldi ve bunları bize öğretti. Hani şair diyor ya, gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir toprağa, toprak senden incinmesin. Hepimiz mezara gireceğiz. Bundan kaçış yok. Varsa ölümün kurtarıcı bir reçetesi biz de kullanabiliriz varsa. Ama yok. Hani peygamberler bile ölümü tattılar. Ne diyor Necip Fazıl? Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölümün de bir güzelliği var ama ölümü karşılarken de güzel karşılamak lazım. Mezara gireceğiz. Şair diyor ya, temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. İşte Müslüman bal arısı gibi olur, güzelliklerin peşinde olursa mezara girdiğinde de güzel girer, toprak ondan incinmez. Allah hepimizi sevgili peygamberimiz gibi bir hayat süren mümin eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, sırat-ı müstakim, biz her namazımızda bunu istiyoruz Allah'tan. Dost doğru bir yol istiyoruz. Günde kıldığımız 5 vakit namazda İhdinas sıratal müstakim Fatiha'daki bu ayeti 40 sefer okuyor. Allah'tan Rabbim beni dosdoğru bir yola ilet. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Nimet verdiğin kulların yoluna ilet diye Rabbimize dua ediyoruz. Peki Allah kime nimet vermiş? Başka bir ayette minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin. Yani kimdir o nimet verilenler? Peygamberler, şehitler, sadıklar, salihler, Allah dostları, bunların yoluna iletilmek istiyoruz. Tabi sadece sözlü bir dua ile yetinmememiz lazım. Müslüman sözüyle dua etmeli ama fiilen de hareket etmeli. Müslüman hareket etmeli. Fiili dua yerine getirmeli. Yani elimi yüzüme sürdüm, dua bitti, iş bitti değil. Şimdi kapıdan çıkacağım. Burada kulluğumu namazla eda ettim. Şimdi çarşıya çıktığımı helal ticaretimle, helal yaşantımla, helal haram hassasiyetimle kulluğumu yerine getireceğim. Muhterem Müslümanlar, Allah sadece bizden 5 vakit namazı, Ramazan ayında oruç tutmamızı beklemiyor. Allah bizden 7/24 Müslümanca yaşamamızı bekliyor. Evliliğimizi İslam'a göre yapmamız, çocuklarımızı İslam'a göre yetiştirmemiz bizden bekliyor. Tesettürü çocuklarımıza anlatmamızı bekliyor. Faizden uzak durmamızı hem bize öğütlüyor hem de çocuklarımıza öğretmemizi bize tavsiye emrediyor. Onun için muhterem Müslümanlar, İslam birilerinin ifade ettiği gibi efendim gidin caminizde yapın ibadetinizi, size karışmıyoruz diyorlar. Efendim bu din Yahudilik gibi değil, Hristiyanlık gibi değil. Onların dini ibadet mekanlarında yaşanır. Ama bizim dinimiz savaş anında da, barış anında da, cephede de, evde de, ibadethanede de yaşanacak bir dindir. Yaşanacak bir dindir. Dolayısıyla nefes aldığımız her müddetçe, hayatta attığımız her bir adımı saatimizi Kur'an'a ve sünnete göre ayarlayarak yapmamız lazım.
Girdiğimiz işin ne olduğuna bakmamız lazım. Tabii ki helal kazanç. Bu çok önemli. Bu çok önemli. İslami hassasiyetlerimizi kaybetmememiz lazım muhterem Müslümanlar. Bakın kitle iletişim araçları çoğaldı. Artık dünya küçücük bir köy haline geldi. Müslümanlar olarak hassasiyetlerimiz vardı. Bu hassasiyetlerimizi kaybetmeyelim. Bir defa tesettür hassasiyetimizi kaybetmeyelim. Tesettür sadece bir başörtüsünden ibaret değildir. Asla değildir. Sakın ha böyle bir yanılgıya şeytan sizi kandırmasın, aldatmasın. Tesettür hanımefendi kardeşlerimiz için yüz, el hariç tüm vücudun kapanması ve vücut hatlarının belli olmaması demektir. Erkeklerin ise asgarisini ifade ediyorum. Diz kapağı ve göbek deliği de dahil olmak üzere kapanmasıdır. Bu asgarisidir. Azamisi nedir? Azamisi tabii ki örfün belirlediği çizgilerde, o da vücut hatları belli olmayacak şekilde işte pantolonuyla, gömleğiyle, ceketiyle, yeleğiyle vücudunu örtmesidir. Ama burada önemli bir husus, hem kadınlar için hem erkekler için vücut hatlarının belli olmamasıdır muhterem Müslümanlar. Tesettür sadece kıyafetten de ibaret değildir. Çünkü tesettürle ilgili ayetlere baktığınızda Allah önce gözümüzü haramlardan korumamızı bize emrediyor. Çünkü görürsen bakmaya devam edersin. Bakmaya devam ettikçe, hani demiş ya birisi, bakarsan görürsün. Görürsen konuşursun. Konuşursan dokunursun. Dokunursan yanarsın demiş. Onun için muhterem Müslümanlar, kadın erkek ilişkileri İslam'ın bize öğrettiği çerçevede olmalı. Tesettürümüze dikkat etmeliyiz. Haram helal hassasiyetimize dikkat etmeliyiz. Çünkü Allah Teala Hazretleri başta peygamberlerine, sonra da onlara iman etmiş bizlere kadim, mecid kitabı Kur'an'da ve diğer kutsal kitaplarda, onların hükmü kalktı ama onlarda da var aynı şeylerin. Bazıları farklı ama onlarda da var.
Ama bugün Allah'ın yürürlükte olan kitabı Kur'an'dır. İnsanlığa gönderdiği son ilahi kitap Kur'an'dır. Orada hem peygamberlere hem de kıyamete kadar gelecek tüm inananlara diyor ki külü, yiyin, neden yiyin? Halalen tayyiben. Hem helallerden yiyin hem de temiz olanlardan yiyin. İşte Müslüman hani bal arısı gibidir dedi ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bal arısı nasıl en temiz olanı yer, en temiz olandan istifade eder. Müslüman da temizin, helalin peşinde olmalı. Allah hepimizi onlardan eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği çok güzel hadis-i şerifler var. Peygamberimiz buyuruyor ki, İnne meselel mümin kemeselil kıt'ati minez-zeheb. Mümin altın parçasına benzer. Nefeha aleyha sahibuha felem tegayyer ve lem tenkus. Yani sahibi o altına üflese bile, onu silse bile, zımparalasa bile ne olur? Onda bir değişme olmaz. Müslüman altın gibidir. Yani bir takım günahlara batmış olsa bile tevbe ederek, af dileyerek o asli hüviyetini her zaman muhafaza eder. Müslüman altın gibidir. Muhterem Müslümanlar, bir iki hadis-i şerif daha okuyarak bitireyim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş bir hadis-i şerifinde: Ela unebbiukum bi hıyarikum. Sizin en hayırlınızı size haber vereyim mi? Sahabe-i kiramda bela ya Resulallah. Evet ey Allah'ın Resulü buyur demişler. Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Hıyarukum ellezine izâ ru'u zükirallah. Sizin en hayırlınız kendisi görüldüğünde Allah'ı hatırlatan kişidir buyurmuş. Yani biz ticaret yaparken, akrabalık bağları kurarken, evlilik yaparken, kız alıp verirken, bir misafirliğe gittiğimizde tutunmuş olduğumuz tavırla, tutunmuş olduğumuz davranışlarla, söylemlerimizle, eylemlerimizle Allah'ı hatırlatan bir kul olursak bu ümmetin en hayırlısı oluruz. Bunun için de her gittiğimiz yerde sevgili Peygamberimizin sünnetlerini yaymaya devam etmeliyiz. Allah'ın bizi gördüğünü de unutmamalıyız. Gününüz mübarek olsun. Allah Teala sizleri bizleri hayırlı insanlardan eylesin. Hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Allah ömür verirse haftaya Mülk suresinin 23. ayetinden devam edeceğiz inşallah. Başta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam ve diğer peygamberan-ı izamın ervahı için, kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, geçmişlerimizin ruhu için, özellikle Doğu Türkistan ve Gazze'de şehadet şerbetini içmiş şehit kardeşlerimiz ve ay yıldızlı bayrak için şehadet şerbetini içmiş tüm şehitlerimiz için, Allah rızası için El Fatiha.